İşte gideriz hayatım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Fahri alem Muhammed Mustafa'ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbim hesabımızdan kesmesin. Cümlemizi Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Muhterem kardeşlerim, sabah namazından sonraki bu kan ağrırken mekanında bulunup da ziyaret etmekte şeref duyduğumuz bu yer, müezzinlerin piri olan Bilal-i Habeşi'nin evinin olduğu yer. Orayı cami yapmışlar yeni kaybolmasın diye. Hazreti Bilal, Habeşistan asıllı, Mekke'de bir patronun emrinde çalışan bir azaptı, bir köleydi. Ama Peygamberimize peygamberlik gelince Peygamberimize iman ediyor ama patronu bir türlü azat etmiyor. Ona ne kadar işkence ederse etsin, Bilal-i Habeşi Allahu Ehad, Allah'tan başka Allah yok diyor. Öyle gaddar bir patronu var ki o sıcak çölde kuma yatırıyor, üzerine o siyah kayaları kayıyor, balyozla kırıyor. O yine gözlerini yumsa da işaret parmağını kaldırarak Allahu Ehad, Allahu Ehad, Allah'ın bir olduğunu söylüyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz patronuna varıyor, diyor ki bu Bilal'ı bana satar mısın? E, satarım, ne istiyorsun? Senin köleni ver, üstüne de o zamanın dehrinin parasıyla on bine yakın para istiyor. Hazreti Ebu Bekir diyor ki hemen tamam. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin de bir müşrik kölesi var. Çok güçlü, kuvvetli. Ama Bilal Efendimiz zayıf, kuru, zaten çalıştırı çalıştırı bir deri bir kemik bırakmış, üstelik bir de taş kayıp karnında kırıyordu. Böylece pazarlık oldu. Ebu Bekir Efendimiz onu satın aldı.
Adam dedi ki kendi kendine, vay akılsız Ebu Bekir, güçlü kölesini verdi, bir de üstte para verdi, bunu aldı. Kandırdım onu demiş. Ebu Bekir Efendimiz demiş ki, kanan ben değilim, sensin. Eğer Bilal'a yüz bin istesen yüz bin de verecektim. O Bilal ki Peygamberimizin müezzini olmuş. O Bilal ki sesleri arş-ı alalarda yankılanmış. O Bilal ki Mekke'nin fethinde Ebu Kubeys tepesine çıkıp ilk ezanı orada o okumuş. Müezzinlerin piriydi Bilal-i Habeşi. Bilal bir gün camide bir o yanına hopluyor, bir bu yanına hopluyor. Yani sizin anlayacağınız şekilde mescidin içinde oynuyor. Ebu Bekir Efendimiz girmiş bakmış Bilal'ın hali bir başka. Hazreti Ömer Efendimiz girmiş, Bilal'a bakmışlar, Bilal'ın hali bir başka. Peygamberimize demişler ki, ya Resulullah, bu Bilal'da bugün bir haller var. Mescidin içinde oynayıp zıplıyor. Peygamberimiz çağırmış. Ya Bilal, senin derdin nedir? Niye böyle yapıyorsun? Demiş ki, ya Resulullah, ben oynamayayım da kim oynasın? Allah beni seninki gibi bir peygambere müezzin yaptı. Bundan daha güzel, zevkli bir şey mi var? İkincisi, Allah iyi ki de sana merhamet etme, yani medet etme, rahmet etme hakkını vermedi. Onun için hoplayıp zıplıyorum. Belki de Allah sana rahmet etme yetkisi verseydi, yani medet etme, birilerini seçme hakkı verseydi, Bilal'a sıra mı gelirdi ki senin kabilenden? Allah kendisi beni seçti, sana ümmet eyledi ya Resulullah. Bundan daha güzel bir şey mi var diyerek hoplayıp zıplıyordu. O Bilal ki bir gün Ebu Zer Hazretleri, altın kalpli sahabe dediğimiz Ebu Zer Efendimiz kara kadının oğlu demiş Bilal'a. Bilal da biraz içlenmiş. Bana böyle dedi diye biraz gönüllenmiş. Ebu Zer Efendimizin evi, rahmetli Salih dedemizin ikamet ettiği bölgede evi, camisi var orada, cami yapmışlar. Bu peygamberimizin kulağına gitmiş. Ya Ebu Zer, Bilal'ı incitmişsin, haberin var mı? Git Bilal'dan özür dile. Ebu Zer gelir, mescitteki Babüsselam kapısına kafasını koy. Bilal gelip benim başıma basmadan ben buradan kalkmam der.
Bilal'a söylerler, Bilal varır. Omzundan tutar, başından tutar. Ey kardeşim, bu baş basmak için değil, öpmek için der. Kaldırır, kucaklar ve öper. O kadar merhamet sahibi Bilal. Bilal, Peygamberimiz vefat edince ben peygambersiz, Muhammedsiz Medine'de ne yaparım diyerek Şam'a hicret eder, Şam'a gider. Aradan üç dört ay geçer, Medine'yi özler. Arkadaşlarını özler. Gideyim de bir ziyaret edeyim Medine'yi der, gelir buraya. Buraya gelince Peygamberimizin torunları Hasan Efendimiz, Hüseyin Efendimiz varırlar. Bilal amca hoş geldin. Hoş bulduk der. Sizleri özledim de geldim. Ya gelmişken ne olur bir ezan oku. Demiş ki ben Muhammedsiz ezan nasıl okuyayım? Oku ya Bilal diye yalvarmışlar. Amcacığım oku. Medine'deki Peygamberimizin mescidine çıkıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek başladığında Medine ayaklanıyor. Muhammed saldı herhal, Bilal geldi diyorlar. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde Bilal düşer bayılır, ezanı tamamlayamaz. Ve ondan sonra geri ben burada Resulullah'ın hasretinden dayanamam, onsuz olamam diyerek tekrar Şam'a döner. Şam'da vefat eder. Şam'da metfun bulunuyor. Allah bizlere nasip etti, sizlere de nasip etsin. Şam'da gittik, türbesini ziyaret ettik. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Müezzinlerimizi Bilal gibi ezan okutmayı nasip etsin. Allah ziyaretimizi ibadete dönüştürsün. Allah'ım kabul etsin inşallah. Allah rızası için hasatan Peygamberimizin bütün ashab-ı kiramın ve hasatan Hazreti Bilal'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.